Merhabalar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezindeyiz. Gölge kabinemizdeki Milli Eğitim Bakanı ve Milli Eğitim Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Suat Özçağdaş'la cumartesi günkü büyük mitingimizin son detaylarını da konuştuk. on sekiz Mayıs Cumartesi Saraçhane'de saat on üçte atanmayan öğretmenlerle, atanmayan öğretmenlere söz verildiği halde kaldırılmayan mülakat ve tüm mülakat mağdurlarıyla ve son günlerdeki müfredat tartışmalarından rahatsız olan herkesle, öğrenciler, veliler, eğitimcilerle birlikte büyük eğitim mitingini yapıyoruz. Ve herkesi orada atanmayan öğretmenlere, mülakat mağdurlarına ve müfredatla mağdur olacak gelecek nesillere sahip çıkmaya çağırıyoruz. Mitingimizde kamu görevlileri de olabileceğinden Cumhuriyet Halk Partisi olarak parti bayrağımız yerine Türk bayrağını getireceğiz. Mitingimizi Türk bayraklarımızla birlikte yapacağız. Ve herkesi Saraçhane'ye saat on üçte on sekiz Mayıs günü bu büyük mitinge davet ediyoruz.